hem geri dönüşümüzü katı katkı sağlamak hem de kendi işlerimizi kolaylaştırmak anlamı da yapıyoruz. Orada farklı farklı renkler de var. Bu güzel günde de özellikle kirlenen dünyamızı e, daha temiz, daha düzenli, daha yaşanabilir, sürdürülebilir olması adına hepiniz e, sizin için küçük olabilir ama bu iş için kocaman adımlar attınız. Belediyesinin internet sayfasında hangi eczanelerde ilaç toplama noktalarımız yazıyor. Buradaki sarı konteynerleri görüyoruz. Konteyner arkadaşlar olan var mı? Burada da zaten hani bakın amacımız ne? Teşekkür ediyorum. Elektrik elektrik toplama kampanyası bir adam. Topladığımız elektrik de buraya geliyor. Da topladık. Böylelikle bizim depolama kapasitemizi arttırmış olduk. Ve bu şekilde bu kağıt artık geri dönüşüm tesisine gitmeye hazır vaziyette. Evet. saat bu, evet. bu tarafa. Ağabeyim evet. Abinize bakın. Hocam en büyük yeri. Çocuklar bu tarafta. Bak siz kazandınız. Seyhan evet. evet. Belediyesi'nin kompost üretim tesisindeyiz. Kompostun ne olduğunu bilen var mı? Evet. Kompostun ne olduğunu bilen. Zenginleştirilmiş topraktır. Zenginleştirilmiş toprak. Harika bir tanım. Başka? Vazgeçilmez yakında vazgeçilmez bir ürün <laughs> olacak. Toklar. Çok da bak. Arkadaş çıkacak Ne kokuyor? <laughs> Sizce buzdolabında veya dışarıda bir elmayı bıraktığınızda zamanla ya da bir marolu bıraktığınızda kokusu nasıl olur? Pis o, Bu öyle kokuyor mu? Ama bunun da içinde elma var, armut var, marolu var.